Merhaba arkadaşlar. Yöneylem araştırmasında beşinci ünitede konu özeti fazla uzun sürünce ünite soru ve çözümleriyle çıkmış sorular için ayrı bir video düzenledim. İşte başlıyoruz sorulara. Aşağıdakilerden hangisi karar verici açısından önemli olan ve karar vericilerin alternatifleri değerlendirmesi esnasında kullanacağı karar verme bileşenidir demişler. Arkadaşlar bileşenleri bu şekilde belirtmiştik. Karar verici, amaç, kriter, alternatifler, olaylar ve sonuçlar diye araba örneğiyle vermiştik hatırlarsanız. Burada beklenen cevap tabii ki kriterler. Aşağıdakilerden hangisi bir karar ağacında karar düğümlerini göstermek üzere kullanılan semboldür diye sorulmuş. Slaytta şu şekilde söylemiştik arkadaşlar. Kare bunun sembolüdür. Aşağıdakilerden hangisi karar verme problemlerinde beklenen olayların gerçekleşme olasılıklarının bilinmediği durumda uygulanabilen yöntemler arasında sayılmaz diyor arkadaşlar. Sayılmaz dediğine elbette ki dikkat ediyoruz. Laplace dediğimiz eş olasılık, iyimserlik, maximax, kötümserlik, pişmanlık kriteri, bunları hep hatırlıyorsunuzdur ama bu şekilde bir şeyden bahsetmedik. Hatta üniteyi anlatırken dedim ki sezgisel teknik olarak söylenen bir şey değil. Artık hiçbir kriter yoksa kişi tecrübelerine, sezgilerine dayanarak karar verebilir gibi bir söz söylemiştim. Dolayısıyla beklenen cevap sezgisel olacak. Aşağıdakilerden hangisi doğa durumlarının olasılıklarının bilinmediği durumda karar matrisinde her bir seçenek için en kötü sonuç seçilerek bu değerler arasından en az zarar veya en yüksek kar sağlayan alternatifin seçildiği yöntemdir? Şimdi arkadaşlar minimin, maximax, minimax gibi bir şeyler öğrendik. Minimin diye bir şey yoktu bu arada. Onu öğrenirken demiştim ki o kelimenin ilk kısmı neyin seçildiğini, ikinci kısmı nelerin arasından, seçeneklerden neyin seçildiğini söyler. Burada ne diyor? Bakın bu değerler arasından en az zarar veya en yüksek kar. En, en yüksek kar olduğuna göre maksimum olacak. Çünkü hep maksimizasyonuna göre söylemiştik. Şu taraf max olacak. İkinci kısma bakacağız. Bu da seçeneklerden hangisi seçiliyor? Bakın en kötü sonuç seçilerek. Hani ezberiniz kötüyse en azından bu mantığa oturtabilirseniz bulabilirsiniz diye söylüyorum. Dolayısıyla max min diye söylenmiyor, maximin diye söyleniyor. Doğru cevabımız Adana. Ünitede de ilgili yere bakarsak her seçeneğin en kötüsü sonucu olarak seçilir. Bu değerler arasından en az zarar veya en yüksek kar getiren seçenek tercih edilir diyor. Cevabımız Adana. Aşağıda belirsizlik halinde karar verme yöntemlerinden hangisi karar vericinin iyimser ve kötümser bakış açısını belirleyen bir katsayı ölçeğinde? Ha. Katsayı ile ilgili hangisi vardı arkadaşlar? Hurwitz kriteri vardı değil mi? Bakın onda ne diyorduk? Karar vericinin iyimserlik katsayısı alfadır. sıfır ile bir arasında bir değerdir. Kötümserliği de bu durumda bir eksi alfa oluyor demiştik. Doğru cevabımız Bolu.
Aşağıdakilerden hangisi doğa durumlarının olasılıklarının bilinmediği durumda, belirsizlik durumda karar vermeye giriyor? Tüm doğa durumlarının gerçekleşme olasılık, olasılıklarının eşit olarak, eşit olarak hangisinde vardı arkadaşlar? Laplace dediğimiz eşit kriteri vardı. Eşit eş olasılık kriteri vardı. Gerçekleşmesi beklenen olayların hepsinin eşit olarak gerçekleşeceği umar diyordu. Ve ihtimalleri ona göre hesaplıyordu. Doğru cevabımız Adana. Aşağıdakilerden hangisi karar verme süreçlerinde izlenen aşamalarından biri değildir? Arkadaşlar bununla ilgili kısa bir film koymuştum ilk defa videolarımın içine. Orada kişi kıyafet seçiyordu. Zaten benim örneğim de kıyafet seçmeyle ilgiliydi. O süreçte hangisi yoktu? Problemin belirlenmesi ilk şeydi. Analiz edilmesi ikinciydi. Şurayı geçiyorum, doğru cevap o. En iyi çözümün seçilmesi, kararın eyleme dönüşmesi vardı. Şurası aldatıcı bir şey arkadaşlar. Alternatif problem tasarlanmıyor. Alternatifler inceleniyor gibi bir durum vardı. Alternatif çözümlerin geliştirilmesi. Burada problem demiş. Oysa çözümlerden bahsetmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla C olamaz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir iş veya sorun hakkında düşünülerek verilen kesin yargı? Bu bir tanım. Düşünülerek verilen kesin yargım ve ünitenin ilk cümlesiydi arkadaşlar. Karar teorisinde karar nedirle başlamıştık. Türk Dil Kurumu diyordu ki bir iş veya sorun hakkında düşünülerek verilen kesin yargı diyordu. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi her bir alternatif için her bir olaydan ortaya çıkan sonuç değerini bir bütün olarak gösteren karar vermeye bileşenidir diyor arkadaşlar. Bu şekilde bir tablo göstermiştim size. Olaylardı en üsttekiler hatırlarsanız. Aşağıdakiler o olayların gerçekleşme ihtimalleriydi. Buradakiler de seçenekti. Kaç tane alternatifimiz varsa onları da burada gösteriyorduk. Bu neydi arkadaşlar? Bir karar maddesiydi. Aşağıdaki karar verme bileşenlerinden hangisi karar vericinin kontrolü altında olmaksızın karar sürecini sonuçlarına ve alternatif seçimine etki eder diyor. Arkadaşlar ben karar bileşenlerinden bahsederken size bir araba almak isteyen kişiden bahsetmiştim. Süreçleri o şekilde anlatmıştım. O süreçlerin bir yerinde olaylar diye bir tanım vardı. Doğa durumu, araç fiyatlarını örnek olarak vermiştim. Karar vericinin kontrolünde değil araç fiyatları. İşte burada da olayları soruyor. Doğru cevap Denizli. Çıkmış sorulardan devam edebiliriz arkadaşlar artık. Bu sorular yakın zamanda çıkmış sorular olduğunu söyleyebilirim size. Mesela yakınlardaki sınavın on birinci sorusunda diyor ki aşağıdaki belirsizlik halinde karar verme yaklaşımlarından hangisi iyimserlik ve kötümserlik kriterlerinin belli bir ağırlıklandırma ile birleşik kullanılması esasına dayanır? Hurwicz kriteri değil mi arkadaşlar? Alfa değeri veriyordu kötü iyimserliğe, bir eksi alfa veriyordu kötümserliğe. Cevabımız Denizli.
Aşağıdakilerden hangisi bir karar ağaçlarında karar düğümlerini göstermek üzere kullanılan semboldür? Bu ünite sorularında da vardı. Kareydi arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi amaçlara ulaşmada alternatiflerin değerlendirmesinde kullanılan karar bileşenidir diyor. Alternatiflerin değerlendirmesinde kullanılan karar bileşenleri kriterdir arkadaşlar. Yani araba örneğinden bahsedersek, şimdi ben ne bir araba almak istiyorum. Alternatifleri beğenirken diyorum ki o çok yakıyor, şu şöyle, bu konforlu, şunun rengi böyle. Bunlar hep kriterleri oluşturdu. Doğru cevabımız Edirne. Aşağıdakilerden hangisi bir karar ağacına doğa durumlarını göstermek üzere kullanılan semboldür diyor arkadaşlar. Bu da çember ya da daire. Bunu da çizimde göstermiştik. Aşağıdakilerden hangisi karar verme süreci aşamalarından biri değildir? Şimdi arkadaşlar, duyarlılık analizi diye bir şeyden hiç bahsetmedik. Hatırlarsanız ilk başta problemin belirlenmesi, sonra problemin analiz edilmesi gibi süreçlerimiz vardı. Ama duyarlılık analizi gibi bir şey söz konusu değil. Ünitenin ilerleyen kısımlarında vardı sanırım duyarlılık analizi. Zamanla oradan karıştırabilirsiniz. Dikkat edin. Karar teorisinde karar verme kısmında böyle bir şey yok. Aşağıdakilerden hangisi karar vericinin kontrolü altında olmayan faktörlerden olup seçimi etkileyen çevreyi yansıtır diyor. Ünite sorularında son soruydu bu, değil mi? Doğa durumu arkadaşlar. Olay dediğimiz şey. Burada doğa durumu yazmış. Bakın dikkat edin. Eş anlamlı. Olayla doğa durumu aynı şey. Arkadaşlar, çıkmış sorulardan derlediklerim de bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Umarım konu anlaşılmıştır. Başarılar diliyorum hepinize. Yöneylemin birinci dönemi bitirmiş oldu bu şekilde.